Herkes haşirde peygamberlerle, şühedalarla, sıddıklarla beraber olmak istiyor. Herkes ister ki kıyamet gününde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin liva-el hamdi altında olsun. Peki bunun çaresi nedir? Herkes istiyor ama ne yapacak? Nasıl vasıl olacaktır? Cenab-ı Hak Azze ve Celle öyle buyuruyor. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ. Kim Allah'a ve Resulullah'a itaat ederse Allah'ın nimetine mazhar olanlarla beraber olacaktır. Allah'ın nimeti peygamberler ve şuhedalar, sulahalar o nimete mazhar olmuşlar. Kim de Allah ve Resul'ün yolundan ayrılmazsa, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem sünnetiyle yaşıyorsa, ahlakıyla ahlaklanıyorsa, o da onlarla beraber olacaktır. Kıyamet gününde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin liva-el hamdi altında olacaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifte öyle buyuruyor. Herhangi biriniz gerçek imana sahip değildir. Ta ki tüm istekleri benim sünnetime, benim getirdiğim şer'a, sünnete, ahlaka uygun olmasın. Eğer ben bir şey istemişsem, bir şey söylemişsem, o başka bir şey istiyorsa demek ki o gerçek mümin değildir. Gerçek mümin her isteği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun olacaktır. Her şeyini o yolda feda edecektir. Ve bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisiyle, muhabbetiyle peyda olur. Çok Efendimiz'i sevmemiz gerekir. Sahabe-i kiram o kadar sevmişler ki hatta onun için canını feda etmişler. Ve o yüzden hiçbir şekilde ittibaiyetini de sünnetini de bırakmamışlar.